Bir bardak suyu bile almaya üşenen erkeğe bu konuda uyarıda bulunmak, hak talep etmek isyancı bir tavır mıdır?
Yani tabii bu kardeşimiz erkek. Nedir, ne yapar? Hanım kardeşimiz soruyor tabii.
Ha, ha.
Yani bu beyefendi de bu hanım kardeşimizi isyan ettirmiş yani. Orada böyle bir <laughs> acı var, ızdırap var. Müslümanın evinden böyle bir yürek acısı gelmemesi lazım, olmaması lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi işlerini kendi yapardı diyor Hazreti Ayşe. Fakat şöyle de anlamamak lazım Hakan kardeşim. Resulullah aleyhisselam sürekli evde kendi işini kendi yapardı değil.
Evet.
Zaman zaman yapardı. Eğer sürekli hani koyun sağardı diyor Hazreti Ayşe, işte elbiseyi temizlerdi, bunları yapardı. Fakat ayakkabısının söküğünü dikerdi. Sürekli bunları yapmış olsa diğer vazifeleri yapamazdı. Ama bunları da yapardı. Yani şöyle emri vaki içinde yap şunları yap bunlar, öyle değildi. Resulullah Aleyhisselam evde rica ederdi. Zaten annelerimiz Resulullah Aleyhisselam işlerini yapmak için neredeyse birbiriyle yarış halindeydiler. Ama ona rağmen Resulullah Aleyhisselam bunu yapardı. Bu kardeşim, bu evdeki erkek kardeşim Resulullah Aleyhisselam'ı örnek alacak. Yani kendisi zaman zaman suyunu alırsa, zaman zaman kendi işlerini yaparsa o zaman bu hanım kardeşim bu şekilde bir maruzat gelmeyecek ondan. Fakat umum manada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vazifeleri bölüştürmüştü. Hazreti Ali radıyallahu anh evin dış işleriyle meşgul oluyor. Efendimiz aleyhisselam damadı, kızı Kerimesi Fatıma radıyallahu anha o da ev işleriyle alakadar oluyordu. Hem o zaman ne kadar zordu. Değirmeni çevirecek, taş bir değirmen var, un yapacak, uzaktan su getirecek. Bütün bunlar Fatıma radıyallahu anh'ın uhdesindeydi. Ez cümle erkek çalışıyor, dışarıda yoruldu. Eve gelince insan bir parça dinlenmek ister. Ama bu adam o hanımı da dışarıda çalıştırmayacak.
Evet.
Eğer dışarıda çalıştırıyorsa hanım kardeşimi, kalkacak, beraber sofrayı birlikte kuracaklar. Eğer çalıştırıyor, hadi sen de bu eve para getir diyorsa, o zaman beyefendi <coughs> kalkıp mutfağa gidecek, hanımıyla beraber yemeği hazırlayacak, bulaşıkları da yıkasın.